Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere altın oranı anlatmak istiyorum. Evet, matematiğin en güzel konularından bir tanesi altın oran. Peki bu altın oranı nasıl elde ediyoruz? Ee, daha sonra altın oranı veren formüller var mı? Altın dikdörtgen nasıl çizilir? Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Daha öncesinde altın oran ve düzgün beşgen diye bir video çekmiştim. Ee, o videoda bakarsınız. Şimdi arkadaşlar altın oran, yani sonuç itibariyle oran. Nasıl bir oran? Şimdi elimizde belli bir uzunluk var. Bu uzunluğu öyle bir yerden bölüyoruz ki, öyle bir yerden bölüyoruz ki A B'den büyük olmak üzere bu toplam uzunluğun A'ya oranıyla A'nın B'ye oranı birbirine eşit olmalı. Bakın altın oranın çıkış noktası burası. Toplam uzunluğun büyük parçaya oranıyla büyük parçanın küçük parçaya oranı birbirine eşit olacak. Şimdi buradan işlemlerimize başlayalım. Buradaki paydayı A'yı hem A'nın hem de B'nin altına gönderelim. Yani A bölü A artı B bölü A eşittir A bölü B. A bölü A bildiğiniz gibi bir. O zaman e, denklemimiz ne geldi? bir artı B bölü A eşittir A bölü B geldi. Diyoruz ki A bölü B eşittir X olsun. Şimdi A bölü B X ise B bölü A nedir? Onun çarpmaya göre tersi. Ee, yani takla atılmış hali. Ee, o zaman B bölü A'ya da bir bölü X diyeceğiz. Hop bu tarafa geçtik. Yani şöyle bakın, bir artı B bölü A bir bölü X eşittir A bölü B X. Evet. Şimdi burada denklemimizin her iki tarafını e, X ile çarparsak, X ile genişletirsek şöyle, X çarpı bir X çarpı X bölü X gitti. X çarpı X, X kare. Ve bunların hepsini bu tarafa gönderelim böyle. X diğer tarafa eksi olarak geçti. Artı bir diğer tarafa eksi olarak geçti. Bu tarafta hiçbir şey kalmadı. Eşittir sıfır. Yani ikinci dereceden bir denklem. Ee, delta'dan bunun köklerine baktığımızda bir tane kökü ne gelecek? bir artı kök beş bölü iki. İşte bu bir artı kök beş bölü ikiyi hesap makinesiyle hesapladığımızda bize bir virgül altı yüz on sekiz nokta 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 sayısını veriyor. Aynı pi sayısı gibi bunun da virgülden sonraki basamakları sonsuza kadar gidiyor ve belli bir örüntü yok. Bir irrasyonel sayı ve sabit bir sayı arkadaşlar. Şimdi biz bu altın oranı birçok yerde görebiliyoruz. Mesela Fibonacci sayı dizisinde bu altın oran var arkadaşlar. Fibonacci sayı dizisi. bir, bir ile başladık. Sonra son iki terimi toplayıp bir sonraki terimi bulduk. bir artı bir iki. bir artı iki üç. iki artı üç beş. üç artı beş sekiz. Buna Fibonacci sayı dizisi diyoruz. Çünkü Fibonacci bulmuş bu sayı dizisini. Bu şekilde sayı dizisi ilerlediğinde Bir terimi kendisinden önceki terime böldüğümüzde bu oran gittikçe altın orana yaklaşıyor. Mesela elli beşi otuz dörde böldüğümüzde hesap makinesiyle bir virgül altı bir yedi altı dört yedi şeklinde, bakın bir virgül altı yüz on yedi gibi. seksen dokuzu elli beşe böldüğümüzde bir virgül altı yüz on sekiz bir sekiz, yani daha burada bile altın orana çok yaklaştık. Ki sayılar büyüdükçe bu oran tam olarak e, altın orana ulaşıyor arkadaşlar. Evet, biz bu altın oranı doğada birçok şeyde görebiliyoruz. Mesela deniz kabuğunda altın oran var. Tam bir altın dikdörtgenin içerisine yerleştirilmiştir. Sonra bu çam kozalaklarının kıvrımlarında, ayçiçeğin kıvrımlarında e, altın oran var arkadaşlar. Sanatçılar eserlerinde bu altın oranı kullanmış. Çünkü göze en güzel gözüken oran altın oran. Bu parmağımızda da mesela şu uzunluğun şuraya oranı altın oranı veriyor. Buranın şuradaki boğuma şuraya oranı da yine altın oranı veriyor arkadaşlar. Evet, peki biz kendimiz altın oranı nasıl çizebiliriz? Bakın bu e, yani altın dikdörtgeni nasıl çizebiliriz? Bu altın dikdörtgeni ben kendim çizdim. Nasıl çizdim? Cetvelle şurayı ölçtüm şöyle. Dedim ki burayı on altı alayım. Burayı böyle on altı aldım. Burayı da on aldım. Yani on altı bölü ondan bir virgül altı oranı gelmiş oldu. En azından bir virgül altı yüz on sekizin bir virgül altısını tutturdum. Daha sonra e, şimdi bunu öyle bir yerden bölmeliydim ki şurada oluşan dikdörtgen, şuradaki dikdörtgen yine altın orana sahip olsun. Yani şuranın onun buradaki uzunluğa oranı yine yaklaşık bir virgül altıyı vermeliydi. O zaman buradaki uzunluğa x dedim ve şöyle hesaplamalarımı yaptım. Yani onu kaça bölersem bir virgül altı olur dedim. E, x'i diğer tarafa bir virgül altı bir attığımızda altı virgül üç. Yani bu taraftan böyle altı virgül üçlük bir uzunluk seçtim. Buradan dikdörtgen. Sonra burada yine bir altın dikdörtgen oluşması lazım iç içe. Şimdi şurası kaçtı? Kaç çizmiştik burayı? E, altı virgül üç. Şimdi altı virgül üçün kaça oranı bir virgül altı olur dedik. altı virgül üçün kaç oranı bir virgül altı? Yani altı virgül üçü bir virgül altıya böldüğümüzde üç virgül dokuz verdi. Buradan üç virgül dokuzluk bir uzunluk belirledik ve buradan dikdörtgenimizi çizdik. Bu şekilde çizimleri yaptık ve böyle dolaştırdığımızda bize ne verdi? Deniz kabuğu, seashell, deniz kabuğunun şeklini vermiş oldu. Burada da yine her biri altın dikdörtgen. Bunların her biri şöyle altın dikdörtgen ve göze en güzel gözüken ee, dikdörtgen diyebiliriz. Evet, peki bu altın e, oranı veren formüller var mı? Altın oranı matematiksel olarak nasıl elde ederiz arkadaşlar? Bakın enteresandır. Altın oranı veren bazı formüller var.
Şimdi bir de altın oranı böyle fi sembolüyle gösteriyoruz. Mesela pi sayısının sembolünü biliyorsunuz. Bu da altın oranın sembolü. Şu buradaki sonsuz toplamda bir artı bir bölü bir artı bir bölü bir artı diye sonsuza kadar giden bu toplamın sonucu yine bize altın oranı veriyor. Veya şöyle iç içe geçmiş e, köklü sayılardan kök içerisinde bir artı, kök içerisinde bir artı, kök içerisinde bir artı sonsuza kadar giden bu toplamda bize yine altın oranı veriyor. Trigonometride de altın oranı görebiliriz. iki çarpı sinüs üç pi bölü on yine bize altın oranı veriyor arkadaşlar. Veya iki çarpı kosinüs pi bölü beş de yine altın oranı veriyor. Evet, daha önce de dediğim gibi bir düzgün beşgenin içerisinde de yine altın oran var. O videonun linkini de bırakacağım açıklamalar kısmına, videonun açıklamalar kısmına. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Evet, kanalımız gittikçe büyüyor. Daha da yüksek sayılara ulaşırız inşallah. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.